Geldim, geldim. Buradayım. Ah, her yerime vurdum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, kusura bakmayın. Biraz trafik vardı da ancak geldim.
Nereden geldin? Benden mi geldin?
Vallahi biraz çevre yolundan geldim. Bugün hafta sonu ya, yollar kalabalık.
Oğlum yatıya mı kalacaksın?
Çantamla bohçamı aldım geldim.
Bu ne? Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak.
Ben de Kerem.
Abi arabayı park et de gel. Vale var şurada, ona ver.
Şurada. Şurası mı? Şu...
Bugün akıl oyunlarının üçüncü serisi sizlerle beraberiz ve Kerem Eser yine bizlerle sağ olsun. Hazırlandınız mı? Süpersin.
Evet.
Arkadaşlar bugünün kazananı üç tane kitabın sahibi olacak. Nasıl mı? Hepimiz yanımızda birer tane kitap getirdik. Değer verdiğimiz bir kitap. Yani manevi değeri de yüksek olacak kitap dedik.
Evet, evet.
Sihirbazlık kitabı bu arada, onu söyleyelim.
Sihirbazlık kitabı.
İzle o zaman.
<clears throat>
<laughs> Değil mi?
Şimdi bakın.
Bak yakıştı böyle ha.
Dur, bana mahallede elastik Burak derlerdi.
<laughs> Öyle mi?
Tabii.
Ya ne yapıyorsun? Değil. Abi ama o böyle olmaz.
Romalılar.
Ben geç kalıyorum arkadaşlar. İşte çıkamıyorum ki buradan. <laughs>
Ya bunlar biraz bilim arkadaşlar. Arkadaşlar ben The Magic of Mild Court'u getirdim.
Ya
Yavaş.
Ben de Paul Harris'in bir kitabını getirdim. Close Up kitabını.
Oo.
Mark Wilson'dan bir kitap getirdim. Eski bir kitap. Eğer uyuyamazsınız diye geceleri bunu getirdim. Bunun yanında uykuya gelir emzik ve asıl bunu alana yanına bir tarak hediye ediyorum.
Oğlum bunları ne yapıyorsun Kerem?
Bu da benden efendim, bonus. Şöyle benim çok ihtiyacım olmuyor çünkü.
Arkadaşlar bu seferki iddia oyunlarımızda şöyle bir değişiklik var. Bildiğiniz gibi iki round yapıyoruz. Her birimiz birer tane oyun yapıyoruz. Birinci round bitiyor ama bu sefer birinci rounddaki bütün oyunları prodüksiyon ekibi buraya koydu. Herkesin malzemesi var şu an burada. Ve dedik ki buradaki malzemeleri de kullanabiliriz. Yani örneğin evet mesela ben balonla alakalı bir oyun yapacağım biraz sonra.
Herhangi şey yani.
Ama sen buradaki pipeti de kullanabilirsin, makası da kullanabilirsin.
Herhangi kağıdı, makas, her şeyi.
Tamam mı?
Tamam, güzel.
Özgürsün bu konuda.
Okey.
Yani burada beni patlatabilirsin açıkçası.
Güzel yani.
Tamam.
O zaman hazırsak akıl oyunları başlıyor arkadaşlar.
Patlatacağım.
Arkadaşlar şimdi ilk oyunumla başlıyorum. Tamam mı? Ben başlıyorum.
Hadi bakalım.
Bakın gördüğünüz gibi burada bir bardak var.
Var.
Tamam mı? Bu bardağı havaya uçuracaksınız.
İzle o zaman.
<clears throat>
<laughs> Değil mi?
Şimdi bakın. Burada da gördüğünüz gibi balon var ve bu balonu şişireceğim. Tamam.
Tamam.
Sonrasında da balonu bağlıyorum. Yapacağınız şey şu. Bu balona sadece tek elinize dokunabilirsiniz.
Hı hı.
Bu balonu kullanarak buradaki bardağı havaya kaldıracaksınız. Ve beş saniye boyunca tutacaksınız havada. Buyurun.
Bardağa dokunabiliyor muyuz?
Efendim?
Bardağa dokunamıyor muyuz?
Bardağa dokunabilirsin ama tabii bardağa dokunmadan havaya kaldıracaksın. Pardon, pardon. Çok özür dilerim. Şöyle.
İddiayı
Böyle hep böyle hep böyle
Ee,
bilmiyor.
yapıyor. Hep böyle yapıyor.
hayır hayır bir dakika yanlış.
Geçen geçen Kerem aynısını yaptı.
Hayır hayır. Bardağa dokunma derken şu hani bak sağa
<laughs> Değil mi? Seni nasıl sattım anında?
Evet, evet anında.
<laughs>
sağa koy, sola koy falan dokun ama tamam.
Tamam.
Havaya kaldır bakayım, öyle dene bakayım olacak mı? Bence de öyle olmaz ama bir dakika bakayım.
E tamam al, al yapayım ben.
Hayır hayır öyle dokunma, bardağa öyle dokunma, tamam tamam öyle değil.
Ne?
Hayır sadece
<laughs>
Ne oluyor?
bak şimdi sadece balonu tutarak bardağı havaya kaldıracaksın.
Tamam.
Ha eyvallah.
Anladın mı? beş saniye boyunca havada duracak. Ama bir dakika ya, ben şeye bakacağım.
Yok, hayır. Bardağa dokunamazsınız arkadaşlar.
Tabii öyle çalışmadım mı bunu?
Hayır, çalıştım da bu şimdi geldi aklıma, ne yapayım yani. Bir dakika, en baştan. Bardağa dokunamazsınız arkadaşlar. Sadece balona dokunarak ama tek elinizle balona dokunarak bardağı havaya kaldıracaksınız.
Son kararın mı?
Son karar.
<laughs> Tamam.
İstiyorsan hiç yapmayalım. Hiç denemeyelim yani. Hiçbir şey yapmamızı istemiyor ki. Aynen.
Bak sıkışacak gibi oluyor ama şöyle yapsak tek elle anne kaldır.
Kerem yaparsın sen bunu var ya.
Bu arada Kıvanç'ın sakallar gitti arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Nasıl gittiğini biliyor musun abi sen? Anlattık sana değil mi?
Hikayeni de gördüm ben.
Ha, hikayede gördün değil mi?
Hikayeni de gördüm.
Aa oldu lan.
Bir ne yaptı o sakalları?
Dur şimdi şu patlarsa.
Vallahi bilmiyorum abi.
Çerçevelesiydi bari hani ana olarak.
Olmuyor abi.
Aa.
Ne a? Ha doğru, bunları kullanacağız değil mi?
Kerem yapabilirsin.
Sen bakınca anladım ben. Doğru, niye bir şey yapmıyoruz?
Bir dakika tek el.
Bak. Bak çok güzel bir şey aklıma geldi.
Hayır bir dakika, bardağa zaten dokunmayacaksın abi. Bardağı çek elini. Bardağa dokunmayacaksın.
Mesela maşallah oklava gibi kullanıyorsun.
Bardak böyle duracak.
<laughs> Bardak.
Ben deneyebilir miyim?
Dene.
Al.
Bir dakika. Şu inceden alayım. Tamam mı? Şöyle yaptım.
Evet.
Ama düşüyor.
Oha.
Ana kaldırıyor da az kalsın.
Nasıl?
Kaldırdı ki.
Bak dur şöyle biraz daha yapacağım.
Hemen çek, hemen çek kamışı. Hemen çek, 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 çek hemen.
Ha.
Oldu, oldu.
Arkadaşlar öyle değil. Çok alakasız yöntemlerle gidiyorsunuz şu anda. Biraz fizik lütfen please.
İşte.
De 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 de
Böyle değil mi?
Evet.
de de de.
Oğlum böyle değildi lan bu. Ya yine yaptı bu ha.
Değil miydi? <laughs> Patlatacağım.
Oğlum şu adamı bağlayın ya. Sen git Allah Allah ya. Nasıl yaptın bunu ya?
İstemiyorsun. Arkadaşlar açık konuş. İstemiyorsun bak bir daha gelmem. Alınmam.
Gel, gel.
Lan.
<laughs>
Tam böyle değildi ama orijinalde böyle değildi yani. Ya ben bunu yapabileceğinizi
O çok güzel oldu lan. Ben...
Değil mi?
düşünmemiştim ya. Harbiden ha.
Bak bir an kamışa baktım, ampul yandı bende.
Peki nasıl oluyor?
Tam bunun nasıl olduğunu anlatayım mı?
Anlat.
Anlat hadi.
Şöyleydi abi. Kibriti yakıyordun.
Tamam.
Bardağın içine bırakıyordun. Sonrasında bu bardağın içindeki oksijen bitiyordu. O sırada balonla bardağın üzerini kapatıyordun.
Deneyeyim mi?
Ee, dene, dene, dene. Aslında biraz önce senin bir önceki oyunda e, hani tabağı kullanmıştın ya.
Aslında yine vakuma. Ha, vakum yapıyordu orada basınçtan.
Aynen bu vakum yapmıştı aynen.
Aa o da iyiymiş aslında ha.
Yaktım.
Ama söndüreceğim önce.
Döneceğim mi?
Yani.
Yok hayır, öyle öyle koyacaksın.
O öyle patlamaz mı lan?
Yok ya.
Ya bakar mısın? Aa bak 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 nasıl içine girdi.
Oo kaldır bakayım.
Bakar mısın? Nasıl güzel içine girdi?
İşte bu.
Gördün mü görüntüyü? Yavaş hop içine kaydı. Uzun bardak ya. Ondan dolayı da olabilir. Bak kısa bardak yapsan patlayabilir bu. Muhtemelen patlar kısa bardakta. Demek ki uzun bardak yapmanın avantajı bu.
Aynen. Ama bunu nasıl çıkartacağız şimdi?
Evet.
Nasıl çıkartacağız göstereyim mi?
Böyle.
Şimdi tekrar kibrit yakıyorsun. <laughs>
<laughs> Vallahi bildin ya. Ama yani ya şuradaki pipet beni mahvetti ya.
Biraz bak mı? Meme verdi.
Kim kullanıyor lan pipeti?
Ben.
Sen mi kullanıyorsun?
<laughs>
Ay Allah kahretmesin ya. Senin yüzünden puan kaybettim ya.
Kerem bir.
Sen hep gel.
Burak sıfır.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Bak makasımız var. Kağıdımız var. Bu benim çok eskiden yine bir sihir kitabında gördüğüm bir aslında oyun gibi. Hem iddia oyun gibi bir şey.
En üsttekini niye almadın?
Hı?
En üsttekini niye almadın?
Bunlar var ya, malzemeler var ya.
Hı.
Bu alttan aranın alması daha kolay diye bunu aldım.
Ha, evet.
Şimdi gazete kağıdı olabilir, fark etmez. Bu kağıdı arkadaşlar öyle bir keseceksiniz ki bu kağıdın içinden geçeceksiniz.
Hı.
Tamamen içinden geçecek, geçeceksiniz.
Beden olarak.
Evet, beden olarak geçeceksiniz içinden.
Bu kağıdın içinden geçeceğim.
Evet, aynen öyle. Dın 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 dın. Ve kader anı.
Evet Kıvanç, dene. O zaman ben de bir tane
Acaba ne olacak?
İçinden geçeceğim.
kağıt alayım.
İçinden geçeceğim. Acaba bulabilecekler mi? Az sonra.
Abi içinden geçeceğim.
Oğlum nasıl olacak?
Bunda farklı bir anlam yok değil mi yani?
Aa, anlamıyorum hakikaten. Bedenden içinden.
Gerçekten içinden geçeceğim.
Hak içine geçecek. Hakikaten doğru. Kelime oyunu yok yani.
Bu kağıdın
Tamam. Deneyeyim mi? Bir şey geldi aklıma.
Dene.
ya makas mı kullanmak gerekiyor diyorsun?
E, sen yırt istiyorsan yırtarak yap.
Tamam o zaman.
Hı, hı. Evet. Ve gayret. Zor gibi gözüküyor ama kaldın orada.
Ha?
Kal, orada kaldın. Bak yakıştı böyle ha.
Dur, bana mahallede elastik Burak derlerdi.
<laughs> Öyle mi?
Tabii.
Evet, sonra esnemesi lazım. Lastik olsa geçersin de.
Bu olmaz. Olmaz. Çalış.
Sen ne yapıyorsun canım?
İyi canım, seni sormalı.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ya ne yapıyorsun? Ödü patladı ya.
Şimdi bunu öyle bir keseceğiz ki içinden geçebileceğiz değil
Bilmiyorum.
Evet.
mi?
<laughs>
Ya bu nasıl olabilir ya?
As.
Acaba şu an astıma mı tuttu?
Astımım tuttu.
İndim dereye taş bulamadım.
Ha bir dakika, düğüm atabiliyor muyuz? Var mı öyle bir şey?
Düğün mü? Yok abi yok, hayır.
Düğüm at.
Olur mu ya?
Oldu bile. Bak on numara oldu.
Değil. Abi ama o böyle olmaz.
Romalılar.
Ben demin kesim halini gördüm.
Olmadı mı?
<laughs> Bu ne? Allah aşkına gösterir misin ne yaptığını?
Ulan yanlışlıkla kestim ya.
Ne yaptığını gösterir misin? Şöyle katladı, değişik katlama yaptı.
Belçika mimarisinde sürreel bir ev tasarımı.
Gerçekten yani. Evet.
Yani aslında demek istediğim neydi biliyor musun? Aslında şu şekilde ya.
Evet.
Ee,
Biz seni anlıyoruz Burak. Evet.
evet.
Canım.
Devam et abi.
Canım.
Herke, herkesin bazen sıkıntıları olabilir.
Evet.
Tamam, nasıl?
<laughs>
Son iki kağıt kaldı, yok üç kağıt ha.
<laughs> Harbiden nasıl yaptın ya?
Nasıl hop. Şimdi alın şunu lütfen. Alır, alır mısın?
Vallahi yazık ya bu kağıtlara.
Bir açın şöyle, bir açın.
Al.
Açın. Sevgili arkadaşlarım. Değerli illüzyonist arkadaşlarım.
Açılışımıza hoş geldiniz değil mi?
Evet, hoş geldiniz. Şimdi bakın.
Sen bunun içinden geçeceksin değil mi?
Evet, şöyle başlıyorum.
Başla.
Önce bakın şu açık kısmı yukarı geliyor.
İkiye katladık. Açık kısmı yukarı geldi.
Evet. İnce kesiyorum.
Sonra
Kestim, kestim, kestim. Bakın bıraktım, yarım bıraktım.
tamam.
Tamam.
Tamam mı? Sonra zikzak yapıyorum. Buradan kesiyorum.
Tamam.
Bırak.
Tekrar zikzak bir şekilde. İnan bakın e, fark ettiyseniz çok basit çözümler var. Akla gelmiyor.
Orada kime söyledin onu?
Nerede?
Oraya bakarak söyledin ya. Bir...
Şunları
Ha tamam.
He şunlara komplike tamam.
göstererek yani şunu göz bunu işaret ediyor.
Çünkü hani dedim, tövbe estağfurullah nereye bakıyor?
<laughs> Onlarla konuşuyorum ben. Ya hiç aramıyorsunuz. Aşk olsun.
<laughs>
<laughs>
Oğlum böyle sağa sola bakma, çok şey olur.
Kes abi.
Şimdi biraz daha bak geniş kesmeye başladım. Ben de sıkıldım, <laughs> yoruldum çünkü.
Ha bir de ortasını kesiyorsun o zaman en son.
Evet aynen. Ortaları kesiyorum.
Kerem biz bundan üçümüze geçeriz. Öyle söyleyeyim.
Evet. Dedim ya ben de üçümüzü geçebiliriz. Ve işte gördünüz mü?
Vay be.
Gel.
<laughs> Geçin bakalım. <laughs> Ben Kerem.
Bu
Ben Burak.
Ulan harbiden geçtik ha.
dünyadaki en mutlu <laughs> kişi, mutluluk verendir.
Artık göstermeye gerek var mı geçtiğime dair?
Yok abi geçtik geçtik arkadaşlar, vallahi geçtik.
Tamam. Hadi o zaman açılışımızı yap Kerem.
Aynen. Evet ve evet ve
Bravo Burak. <laughs> Makas kesme yapmadık kanka. <laughs>
Evet arkadaşlar, Kerem iki, ben sıfır, Kıvanç sıfır.
O zaman üçüncü iddiaya geçebiliriz. Arkadaşlar sıra geldi bana. Burak oradan bana bir dosya kağıdı ver. Ver abi.
Sen de mi dosya kağıdı kullanacaksın ya?
Aynen bak şurası
Bu ne arkadaş?
kopya.
sarı var ya şu.
Kopya.
Al.
Tamam şu.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar. Bir tane de uzun pipet ver. O da siyah olsun şu. Ama şu abi. Sadece bu pipeti kullanarak, tek elini kullanarak bunların ikisini havaya kaldıracaksın.
Tamam bir dakika ama bir şey diyeceğim şimdi. Kim başlayacak? O zaman bize saniye ver aramızda.
Tamam ilk Kerem başlasın.
Belki Kerem denedi, buldu, belki ben de bulacaktım.
Kerem, Kerem başlasın.
Evet doğru doğru söylüyor aslında.
Buyur.
Doğru söylüyorum.
Abi bu kalkarsa düşer. Acaba birbirine yapıştır. Sana ipucu vermeyeyim şimdi. Aynı anda aynı şeyi düşündük bence. Deneyebilir miyim?
Şöyle bir şey olabilir mi acaba?
Yakma değil.
Ne? Ama buradaki malzemeleri kullanabiliyoruz.
Yakma alakası yok. Tamam kullanabiliyorsun ama yakma değil.
Evet.
Teşekkür ederim. Sıradaki.
Acaba ben de düşündüm.
Ay birbirine yapışsa belki o şekilde kaldırır.
Evet, evet onu düşündüm. Aynı anda düşündük.
Ya o Kerem'inki gibi dandik dundik seninki gibi şeyler değil. Bunlar
Vay. Ne dandik oldu ha.
aklı başına yapılan işler.
Ama bulamayınca değil mi? Öyle değil.
Şöyle olabilir.
Evet. Bulur mu? Bulur mu acaba? Evet. Aa, helal olsun lan.
Dın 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 dın.
Hayır şak diye yaptı. Oğlum hemen yaptı lan.
Oğlum aslında var ya tamamıyla şans biliyorsun değil mi?
Oldu ya.
Çünkü onu oraya sokunca düşünce oradan çıkardı.
Doğru, çok saçma durdu. Çok saçma oldu.
Şu an bir daha sorsanız yapabilir miyim diye yapamayabilirim.
<laughs> Çok saçma oldu. Ben kesin düşecek dedim. Vallahi şanslı ha.
Vallahi aldım ama puan değil mi?
Abi düştü aldım.
Yaptım değil mi? Tamam. Oh be.
Ama, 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 ama şöyle bir şey var.
Ulan en sonunda ya.
Oğlum var bu en güvenliklerinden bir tanesiydi ya.
Bak benim uğraşmaya vaktim kalmadı. Farkında mısın ama?
Evet.
Neyi?
Ben kesin bulurdum.
Tabii bulurdun.
Nasıl yapıyoruz peki bunu? Bir tam bir anlamıyla göster anladığım kadarıyla.
Bak nasıl yapıyorsun onu biliyor musun? Aldın ya.
Al bunu.
Ver bunu. Bak.
Aşağı doğru indirdim. Ve kaldırdım.
Hmm.
Evet. Yani tam olarak benim yaptığım gibi arkadaşlar.
Ama bir şey diyeyim mi sana? Bak bir şey diyeyim mi? Bak göreceksin izleyince. O kadar şanslı yaptı ki. O kadar acayip hareketlerle düşmedi ki o.
Herkese.
Aklımı, zikrimi, her şeyimi kullanarak yaptım arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum.
Hı hı. Haklısın.
Aklını kullanmış.
Evet, o zaman sıfır, iki, bir. Hadi ikinci rounda geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci roundumuz başlıyor. Bu arada DasDas'tayız şu anda biz. Deplasmanda sayılırsın. Bizim yerimiz burası.
Doğru doğru.
DasDas Mutfak.
Evet.
Muhteşem Danton ve Genç Arthur'un inanılmaz hikayesinde burada oynuyoruz arkadaşlar. Biz şu an DasDas Mutfak'tayız. Gösterimize de yeni sezonda mutlaka bekliyoruz.
Bence gelmelisiniz. Ben üç kez seyrettim. Üç kez seyrettim.
Hemen onayı aldım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumu söylüyorum.
Durum ne abi? Ne yapıyoruz?
Şimdi gördüğünüz gibi burada bir soda var ve bu soda şişesinin bir kapağı var, tamam mı?
Tamam. Eyvallah.
Buradaki dosya kağıdını kullanarak sadece bir tane dosya kağıdını kullanabilirsiniz. Bu kapağı açmaya çalışacaksınız. Hadi buyurun.
Başlayayım mı?
Başla sen başla.
Geçenki oyun, oyun var ya, buna benzer bir şey mi vardı? Şöyle mi? Yırtılır lan bu.
Aa, aslında çok mantıklıymış ha.
Yok yırtılır ama bu. Sana zarar görüyor.
Yo bir dakika bir dakika olur o. Bir daha yap bakayım. Bir kat daha yap.
Abi yetmiyor sertliği.
Şöyle dene bakayım. Olmadı mı?
Tuttum ben.
Yarı yarıya mı kırışırız?
<laughs> Evet.
Hayır ya, bir, bir kişi bir kişi. Çek. Biriniz yapın.
Ama arkadaşlar bugünler için şurayı, şurasını bir kez daha katlasak.
Heh. Ben de şimdi onu söyleyecektim.
Değil mi? Ağzından aldım lafı. Hı hı. Sonra.
Evet arkadaşlar.
Bak, ama bak yırtılmalar var, gördün mü?
Şimdi yap.
Abi buradan böyle olmaz ki ya.
Zorlayın zorlayın. Olur olur olur.
Buradan.
Bir dakika farklı katlasak.
Ha, diyor değil mi?
Dur şöyle katlasak.
Hmm.
Ha?
Evet daha sağlam oldu ama çevresini saramazsın bu sefer.
Ha çevresini sarmıyorum. Eski eski usul.
Aslında şöyle olacak. Ne olacak biliyor musun?
Bak ama iyice sıkıştıracaksın.
Hepsini iki tane yapacaksın. Aynı anda bir de ben de uğraşacağım. İşte bak o uğraşmak zorunda. Ben beklemek zorundayım.
Evet çok saçma ya.
Anladın mı?
Bunu düşünüyor olman lazım.
Evet.
Allah Allah, siz düşündünüz mü ama ya siz de.
Ben şimdi uğraşacağım. Belki bulacağım, şu aklıma bir şey gelecek. Bak aldı.
Aldı sazı.
Tam sıra, sırayla yapın o zaman.
Anladın mı? Ama sıra olmuyor.
Oo.
Aynı anda yapmak lazım. Şey, tam tam şuradan ne ben söylüyorsam ben bulamayacağım bu sefer.
Al abi, dene al.
<laughs> Tamam.
Şöyle deneyeyim bakayım. Böyle yer mi?
Aa, tam yani ağzından bir şey kaçıyordu az daha.
Ulan açtı harbiden ha.
O on numara açmadın mı?
Harbiden açtı ha.
Ha?
Harbiden on numara açtın. Afiyet olsun.
Sodayı açan içermiş.
Abi.
Allah Allah. Neyse gel doğrusunu göstereyim sana şunun.
Bir yudum versene lan.
Hayır ben anlamıyorum. Bunlar böyle garip garip şeyler yapıyor, tutturmuyor mu yani? Beni çıldırtıyor ya. Afiyet olsun. Arkadaşlar aslında yapmanız gereken şey şuydu. Size de göstereyim.
Puanı aldım.
Aldın.
Aldın anasını satayım.
Aldın puanı.
İlk başta bir kere katlıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bunu katladıktan sonra daha sonra şu şekilde ikiye katlıyorsun.
Oğlum bu da çok iyi oldu ama ha.
Tamam.
H gibi.
Daha sonra tekrardan şu şekilde katlıyorsun. Sonra bir kere daha şu şekilde katlıyorsun.
Tamam.
Tamam. Aslında Kıvanç bayağı yaklaştı ama en azından bu şekilde daha kolay ve daha rahat bir şekilde açabilirsin.
Seninki daha kolay bir yöntem.
Aynen, daha sonra böyle katladıktan sonra da bir kere de şu şekilde katlayıp
Aynı benim açtığım gibi.
Bak o köşeli oldu.
biraz daha kalın, evet daha rahat, direkt şurası biraz daha kalın oluyor.
Daha rahat olacak.
Burayı da şöyle tutup tık açabiliyorsun.
Dur bakayım, ver bir dakika, ver bir dakika. Bak bozulmadı şekli, tamam mı? Deneyelim hakikaten. Daha kolay oldu muhtemelen ama.
Babam, babam da açar.
Ya hayır, bir şeye bakacağım. Doğru, hakikaten çok daha rahat abi.
Çok daha rahat bir şekilde açabilirsin.
Evet.
Vay arkadaş ya, aldı yine puanı.
Abi insan aklına gelmiyor basit şeyler ya.
Aldım puanı.
Arkadaşlar inşallah kullanıyorsunuzdur ya bunu bir yerde.
Evet evet.
Ben çok merak ediyorum.
Ben kullanıyorum. Ben kullanıyorum.
Ben de arkadaş ortamlarında forsum oluyor yani.
Ya iddia kazanıyorum. <laughs> Aynen. Yani.
O zaman hadi bir sonraki oyuna geçelim.
Hadi geçelim. Evet. <laughs> Sıra bende. Çok eğleniyorum. Sıra bana gelince bir kibrit kutum var.
Evet.
Bu kutuyu öyle bir açacaksınız ki kibrit kutusunu atınca dik olarak kalacak. Dik duracak.
Nasıl yani, kibrit kutusunu bırakacağız ve dik bir şekilde mi düşecek?
Atacaksınız. Aynen dik kalacak.
Denemek ister misin?
Denemek mi? Yaparım ki.
<laughs> Yok artık. Ha, koy bırak.
E ne atacaksın dedi.
Bak bırakacaksın ama da.
E tamam bırakıyorum ama da.
Ya demek ki o kadar kısa mesafe değil, öyle mi?
Söyleyecek abi, söyleyecek.
Tamam. Dört parmak mesafe diyeyim en az.
Tamam ver.
En az.
Tamam bak otuz saniyen var, dene, ben deneyeceğim sonra.
Ben şey gibi Burak gibi oldum değil mi? Tamam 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 bak öyle değil. Yeni kural koyuyor. Bir dakika ama tesadüfen oldu.
Ne tesadüf lan.
Bir daha yap. Beş yapışından üç şu an en az olması lazım.
Beşte?
Üç.
Tamam.
beşte üç.
Sen beşte üç yapamazsın o zaman soracağım sana.
En az. Ha o da var. <laughs> Doğru.
Tamam kanka, bunun başka bir taktiği var o zaman ya.
Oluyor işte, bu böyle olur.
Bir dakika, elini indiriyorsun biraz aşağıya ya.
Aa. Ha buldum, yandan tutmayacaksın. Üstten tutacaksın. Dur bir dakika.
Hadi. Yapama, yapama, yapama. Yapamadı ki, yapamadı ki.
Kerem bir şey söyler misin bana, versin artık.
Ya bir tane o gibi kutusu var, al oradan.
Ha bir tane daha niye?
Nerede?
Allah
Ha işte.
Tamam.
Allah. Ha öyle mi lan acaba? Hayır dik gelecek diyorsun. Yan atarsan dik gelir mi? Benim de kafamı karıştırıyor ya.
Aa bir dakika. Şöyle attığında mı dik getirteceksin acaba? Bir kere şu olmayacağı kesin.
Ha buldum. Zemin önemli peki. Her yerde yapabilir miyiz?
Biraz mantığını yürüt. Düz olan her zemin olabilir. Sevmeyin bu zemini mi beğenmedin?
Oğlum bunun imkanı yok ya. Zemini beğenmedim.
Aa buldum lan. <laughs> Bak böyle. Şimdi bak bunu biraz açıyorsun, tamam mı? Sonra şöyle bırakıyorsun.
Ya.
Bak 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 bak.
Olmuyor oğlum.
Birazcık açıyorsun.
Ve bırakıyorsun.
Aa evet.
Doğru mu? Doğru.
Ben geç kalıyorum arkadaşlar. İşte çıkamıyorum ki buradan. <laughs> Çıkamıyorum da.
<laughs> Kazandım. Bir şey diyeceğim, böyle mi harbiden?
Gidemiyorum. Evet.
Böyle miymiş?
Oh be. Bildim be. Bir dakika ama bir dakika dur.
Aa evet harbiden ha.
Tamam şu. Aldın ve bırak.
Aynen. Ama bir şey daha söyleyeyim. Şu olursa olasılığı arttırıyor.
Oo bayağı yukarıdan gidiyor.
Bakın şu kibritlerin yanıcı uçları var ya.
Evet.
Orası biraz daha ağır olduğu için eğer onu aşağı getirirseniz biraz daha rahat yapıyor. Yani olasılık daha fazla oluyor.
Şu şekilde yani.
Aynen. Aa çok
Ha, gördünüz mü?
Vallahi öyle.
güzelmiş bu ya.
Böyle
Vallahi
O bayağı güzel
atarsanız.
arkadaşlar bunu kullanın yani.
taktik.
Aynen.
Kaç kaç olduk?
iki, iki, bir. bir. Vallahi Kıvanç bildim bildim bilemedin.
E ne yapacağız? Beraber mi olacak? Nasıl olacak?
Ne?
Kiminki kim yapıyor?
Bir dakika, beraber mi oluyor, oluyoruz?
Ha, ben yapıyorum, ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Nasıl olacak?
Yo, hayır Kıvanç'ta sıra.
Hayır, şu anda şu an beraberiz seninle beraber.
Şu an beraberiz sen, evet.
O bulamazsa?
Ben ben bilirsem berabere, üçümüz berabere.
O, o bulamazsa, o bilirse beraberiz. O zaman düşüneceğiz.
Eğer siz bilirsiniz.
Yeni bir oyun koyacağız.
Hayatta bilemezsiniz öyle söyleyeyim.
Ha.
Üçüncü olursan, peki beraber olursan ne olacak?
Bak. Sen bu hayatta bilemezleri nereden buluyorsun ya?
Neyse hadi oyuna geçelim bence.
Hayır çok zor, bu çok zor.
Bir oyuna geçelim de.
Tamam.
Hadi.
Çok büyük konuşma ama nasıl buldum?
Sıra bende olduğuna göre Burak bardağı uzat. Neden hepsi senin tarafında bilmiyorum ama.
Ne bileyim buraya denk geldi. Burayı koyduk.
Uzat. Bir de kapağı ver abi, şeyin üzerine kapağı. Bak.
Bardağı uzat.
Yapacağın şeyi söylüyorum. Kapağı alıyorum. Bardağın içindeki suya böyle bırakıyorum kapağı. Ve dikkat et, kapak hemen bardağın kenarına gidiyor.
Evet.
Evet şu an kenarına çarpıyor.
Tamam. Sizden istediğim şey şu abi. Bu kapak suyun tam ortasında duracak. Kenara kaymayacak yani.
Bu kapak suyun kenarı değmeyecek.
Aynen. Değmeyecek aynen.
Kenara mı değmeyecek, tam ortasında mı duracak?
Abi ortasında duracak.
Aynı şey olmuyor mu ama? Ortasında duracak, kenara değmeyecek, aynı şey olmuyor mu?
Ay belki tam kenara değmez de biraz şurada durur.
Ha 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 ha.
Ha?
Yok abi kenara değmeyecek.
Deneyecek misin? Yok yine değdi.
Neden kapak acaba?
Başka bir şey kalmadı değil mi?
Neden ben bunu böyle attım acaba? Düşünün bakalım.
Belki ya, yanlış yönlendirme yapmak istedin.
Bilmiyorum artık.
Bir dakika, bir dakika dur.
Su al içine.
Bir dakika dur. Bir dakika dur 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 dur.
Almaya da lan sen.
Evet. Bak kaldı gibi. Yok yine gidiyor, yavaş yavaş gidiyor yine.
Allah Allah.
Bir şey, başka bir şey yok değil mi kullanacağımız? Bu kadar.
Tamam şöyle bir şey yapabiliriz. Suyu oynatsak abi olmaz. Şunun içine su alsak.
İçine batırsak. Ama başı batar. Batsa oluyor mu yani? Üstünde mi olması lazım?
Üstünde duracak. Bak içine koyunca da gitti kenara.
O başka bir şey mi ekliyoruz acaba üstüne ya? Bir şey mi koyuyoruz acaba?
Su, su ekleyebilirsek.
Kağıt mağat bir şey. Yok ama su eklesen batacak abi. Ha daha şey, suya su eklesek. İşte alttaki su ıslandı şimdi. Nasıl espri ama? Nasıl espri ama? Abi almaz ki yani. Batar o zaman. Bir anlamı yok ki.
Üzerine koysan değil mi?
Evet baksana battı. Dur bakayım. Çıkıyor. Yok yine. Evet. Bak şu an kaldı. Kenara değmiyor, değmiyor, değmiyor ama yavaş
Oldu işte.
Ne oldu lan?
yavaş yavaş gidiyor abi.
Gitti işte kenara.
Yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş bakayım.
Oldu baba işte ya.
Dur dur bekle bir dakika dur. Evet aslında durmadı mı?
Hayır. Abi kapak yukarıda duracak bir kere. Söylüyorum ya, kapağı üstüne bırakacağım diyorum.
Bak yine oynuyor. Ortada durmuyor zaten. Bak fark oynuyor yani. Ben yaptım yaptım olmadı. Dur kapak e, sudan hafif bence. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Hadi. Good boy. Kapak. Hadi oğlum. Evet.
Yok yine gidiyor. Kenara gidiyor.
Gitme. Gitme. Abi gidiyor ya.
Gidiyor abi.
Hadi oğlum hadi. Hadi tam ortadan, tam ortadan bırakıyorum. Bak.
Oğlum başardı. Gidiyor mu lan?
Kaldı abi.
Nereye kaldı baksın gidiyor.
Ne diyor yavaş yavaş.
Allah Allah.
Bu kadar kalsa sayılmıyor mu yani?
Ağacı. Bak yapıştı parmak.
Ya ben hev heveslendim bir ara ya.
Sürekli mi dur? Senin yaptığında sürekli duracak mı, öyle mi?
Aynen. Pes ediyor musunuz? iki iki olacağız. Siz şeyi düşünün. Beraber ne yapacağız?
Tamam yap hadi yap.
Göstereyim mi?
Göster.
Göster, aklıma gelmiyor ya. Mantıksız geliyor bana, ne bileyim. Sen kafa buluyor gibi geliyor bende.
Ne yapacak?
Ver şeyi.
Oğlum şişe mi kullanacağız acaba diyeceğim ama. Tamam. Ben de doldurdum.
Hadi canım.
Aa,
Suyu bak. Bayağı bayağı su var. Görüyor musun üstünde? Hizasını görebiliyor muyuz? Böyle bayağı üstünde su var şu an.
Ama yine çarpmıyor mu kenarı şu an bak?
Aa, hiçbir yere çarpmıyor.
Gitmiyor değil mi?
gelmiyor baksana.
Gelmiyor evet. Vay anasını. Demek ki arkadaşlar
Ulan yaklaşmışız.
Neden böyle oluyor biliyor musun?
Doldursa biraz daha aklıma gelmezdi ha.
biraz daha doldursak yapardık.
Neden böyle oluyor biliyor musun?
Ben dökülmesin diye yaptım da buranın içine sıçtım gerçi.
Su çok fazla koyuyorsun ya, ovalleşiyor. Bunun ağırlığı da or- merkeze bastığı için her türlü merkezde kalıyor. Ya bunlar biraz bilim arkadaşlar.
Bulamıyorken sürekli moral bozukluğu.
Oğlum öyle bir iddia bulacağım ki bak bir dahaki öyle bir iddia bulacağım ki. Bak kıvranacak.
iki iki kazandım.
Ben valla sağlamları sakladım ama.
Hatta söylemeyeceğim de söylemeyeceğim de yani.
Oğlum Arap atı gibiyim, sondan geldim.
İyi, e ne yapacağız şimdi? Bir dakika, iki iki oldu.
Vallahi gelmiyor bak gelmiyor.
Şimdi ne yapacağız?
Doğru beraberim.
Yeni bir iddia yapacağız. Kim aldı kitapları?
Son iddia.
Herkes kitabını alsın gitsin mi? Olmaz.
Yok hayır.
Evet.
Tamam.
Ben kitabı alırım.
Alalım şişeyi. Aynı anda şişeyi atalım abi.
Ha?
Düz bir şekilde düşüren birinci olur.
Bak ben jonglörüm biliyorsun.
Ben de sihirbazım biliyorsun. <laughs>
Ben de şişe uzmanıyım. <laughs>
Tamam hadi. Şimdi şişeleri alıyoruz ve son final oyuna geçiyoruz abi.
At atıyor muyuz hakikaten?
Hadi atıyoruz.
Harbiden atıyoruz. Arkadaşlar şu an üçümüz de iki puan aldık ve berabere kaldık. Şimdi yapacağımız şey şu, şu meşhur oyundur biliyorsunuz. Şişeyi fırlatırsın ve şişe döner. Düz bir şekilde buraya düşer. Eğer aramızdan bir kişi bunu yaparsa kitapları alıp gidiyor. Üçümüz de aynı anda atacağız.
Oğlum sabahtan beri geldik, bir sürü oyun yaptık.
Hazır mıyız?
Yenişemedik.
<laughs> Hakikaten değil mi?
Geldiğimiz son noktaya bak ya.
Evet.
Yazı tura gibi yani.
Biraz uydurduk bunu şu anda ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Hadi gelin. Hızlı bir şekilde başlıyoruz abi.
Tamam hadi. Mesafemiz burası mesafemiz.
Aynen, aynen, aynen burası.
Beraber mi
Aynı anda mı?
Aynı anda mı atıyoruz?
sıra sıra mı? Hadi arkadaşlar.
Hayır, ben tek tek atalım.
Tek tek.
Tek tek.
Tamam. Başlıyorum o zaman.
Başla.
Olmadı. Olmadı. Vay arkadaş ya.
Bir dakika bu sayılıyor mu bu? Sayılıyor mu? Sayılıyor.
Denemeydi, denemeydi. Arkadaşlar bugünkü akıl oyunları da bitti. Beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Ne bu?
Akıl oyunları dört gelir mi?
Vallahi gelsin diyorlarsa yazsınlar. Yorumlara göre e, bakalım.
Yazın. Evet, bu seferki akıl oyunları daha farklı olacak arkadaşlar.
Öyle gözüküyor.
Çok öpüyoruz sizlere.
Hoşça kalın. Sağ ol.
Görüşmek üzere.